Must Be War kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Survivor'da İsmail sevenlerini yüzen bir haberi maalesef siz değerli takipçilerimizle paylaşmak istiyoruz. Her fırsatta eşi eski Survivor yarışmacısı İlayda'ya sevgisini gösteren İsmail Balaban'ı seven ve haksızlık yapıldığını düşünen herkesin videoya bir beğeni bırakmalarını istiyorum. Survivor 2025 sezonuna hızlı bir başlangıç yapan ve güzel bir başarı grafiği çizen İsmail, bildiğiniz üzere Survivor'da ikinci eleme adayı olması üzerine 3. ve 4. dokunulmazlık oyununa çıkmayacağını bildirmişti. Ama maalesef daha yüzden bir iddia ortaya atıldı. İsmail Balaban bu şartlarda Acun Media ekibine yarışmak istemediğini ve yarışmadan çekilmek istediğini bildirmiş. Bunu duyan Survivor izleyicisi İsmail Balaba'nın asla bu kadar kolay pes etmeyeceğini dile getirirken Batuhan'ın İsmail karşısındaki tutumu da tepki topladı. Survivor bilgileri için takipte kalın, hoşça kalın.